Birleşik Krallığın idaresinde bulunan İskoçya ve Galler, Yunanistan'ın Zante adasından ülkeye dönen 7 yolcuda koronavirüs çıkması üzerine, bu ülkeyi karantina listesine aldı. Yunanistan'dan dönenlere, 14 gün karantina uygulamasına geçileceğinin duyurulmasıyla, söz konusu iki ülkenin yanı sıra, İngiltere halkının da tatil tercihleri bu gelişmelerden etkilendi. Yunanistan'dan vazgeçen turistler, rotayı Türkiye'ye çevirdi. Türkiye Otelciler Federasyonu Başkan Yardımcısı ve Güney Ege Otelciler Birliği Başkanı Bülent Bülbüloğlu, dünya devi tur operatörünün Birleşik Krallık'tan Yunanistan'a seyahat eden uçaklarının yönünü Türkiye'ye çevirdiğini söyledi. Galler ve İskoçya'nın, söz konusu kararının Marmaris'teki rezervasyonları hareketlendirdiğini belirten Bülbüloğlu, şu anda Marmaris'teki 4 ve 5 yıldızlı nitelikli konaklama tesislerindeki doluluk oranları %70-80 civarlarında. Bu oranın büyük bölümünü de Büyük Britanya'dan gelenler oluşturuyor, dedi. İngiltere'nin daha önce aralarında İspanya, Fransa ve Hırvatistan gibi önemli turizm ülkelerini de karantina listesine aldığını hatırlatan Türkiye Seyahat Acentaları Birliği Marmaris Temsil Kurulu Suat Esin ise şunları aktardı. İngiltere'den 31 Kasım tarihine kadar bölgemize uçaklar gelmeye devam edecek. Daha önceki yıllarda bu Kasım başına dek sürüyordu. Eğer biz ve tur operatörleri, gayret gösterirse Aralık'ta da turist gelmeye devam eder, sezon uzun yıllardan sonra sene sonuna kadar uzayabilir. Öte yandan yaşanan bu süreçte İngiliz turistler Muğla'ya da yoğun ilgi gösterdi. Muğla'ya bu yılın 8 ayında 162 ülkeden 322.728 turistin geldiği belirtilirken, bunun 150.809'unu İngilizler oluşturdu.